Böyle uzun bir koridor var. Şu sondaki ikisi tuvalet ve banyosu. Ortak tuvalet ve banyo var burada. Böyle kapıdan girdiğimizde e, Bala Hatun'un odaları bu şekilde dört kişilik yan yana. Önce size manzaramızı gösterelim. Burası E blok. E, şu karşı tarafta kalan yer yol arkadaşlar. Şurası yemekhaneydi sanırım ya da başka bir, hayır başka bir blok. F blok olabilir, emin değilim. Aynen F blok. Şurası idari bina zaten. Yemekhane şu tarafta kalıyor. Öyle güzel bir bahçesi var bu yurdun. Hatta açalım şöyle gösterelim. Yeşil, havada yağmurlu. Şimdi de e, şu şekilde çalışma masaları var. Şurayı açayım. Şimdi orası pis olabilir başka birinin. E, bu şekilde açılıyor. Bize şöyle sandalyelerden veriyorlar. İşte ben kitaplarımı koydum. E, şurası ve şurası bana ait. Ben sadece şu anda kitaplarımı yerleştirdim. Onun haricinde büyük bir buzdolabı var buranın. Yine içinde ne vardır? Boşaltmışlar. İçi boş bu şekilde. Ayakkabılığımız var. Bu şekilde dört tane. Herkese birer tane. Ama ben ayakkabılarımı buraya koymayı tercih etmiyorum. Çünkü kilit yok maalesef. Yine şurada askılıklarımız var. E, yataklar baza şeklinde. Altını kullanabiliyoruz. Ben benimkinin altına valizimi koydum. Dolabım da bu. İşte dolaplar da bu şekilde ama size içini göstereyim. Çok bir eşyam yok şu an. İşte en üstte bir göz var küçücük. Ee, bu şekilde geniş bir göz. Yine iki tane de çekmecesi var.
Çekmecenin birincisi kilitli. Ee, ama ikinci çekmece kilitsiz. Buraya o yüzden sadece sırt çantamı koydum. Aslında o da bu kadar arkadaşlar. Böyle göstereyim. Dolabın da yine e, burasında böyle bu şekilde bir ayna var. Ama bazı dolapların burasında falan da gözler oluyor. Maalesef bunda yok. Askılı yan. E, bu özelliği hiç güzel değil bence. Çünkü zaten askılık olması çok bir işe yaramıyor. Alta kıyafetleri şu şekilde katlayıp koyduğumuz zaman üst taraf e, maalesef ki askılıktaki kıyafetler altı kapatıyor. O yüzden ben çok kullanmıyorum. Zaten bu yurtta da kalmıyorum. Çok da eşyam yok. O yüzden şu an böyle rastgele yerleştim. Yani böyle arkadaşlar. Yine bir de e, masaların şuralarında lambalar var. İşte ders çalışırken böyle karanlık olduğunda ışık arkadan vurduğu için e, o lambaları yakıp çalışabiliyorsunuz. O da genel olarak böyle. Yani bence güzel değil. Şu yüzden güzel değil. Bala Hatun'u çok fazla sevmiyorum. Zaten burada e, Eskişehir'de ücreti en düşük yurt. Yani bu sene şu an üç yüz T L ödüyorlar. Seneye ne olur bilmiyorum ama e, şöyle bir dezavantajı var. Az önce gösterdiğim gibi tuvaleti ve banyosu ortak. Yani bu hiç güzel değil. Zaten eski bir yurt. Hatta bunu şuradaki peteklerden bile anlayabiliriz. Eski tarz petek bunlar ki hatta perdelerden bile <laughs> anlayabiliriz arkadaşlar. Tam böyle e, babaanne perdesi bunlar da. Yani ben e, hem bu ortak banyo tuvalet özelliğini sevmiyorum. Hem dolapların bu kadar küçük olması hoşuma gitmiyor. Hem de yataklar arasındaki mesafe sadece şu dolap kadar arkadaşlar. İki yatak arasındaki mesafe giyinirken falan mesela atıyorum ben bu dolabı böyle açtığımda buradaki beni görmez. Okey. Ama arkadaki ya giyinecek bir alan bile yok maalesef ki burada. Ya hani atıyorum bazanın altını kullanabiliriz eşyalarımızı koymak için. Ama ben mesela bir tane valizimi açıp koydum oraya. Fakat e, ikinci bir valiz koymak için yer yok. O valizleri aşağı indirmeniz gerekiyor. Yani orası ne kadar güvenli hiçbir fikrim yok. O yüzden bu yurdu çok sevemiyorum. Eskişehir K Y K yurdu çok iyiydi bu açıdan geçen sene. Tabii orası da şu an iki yatak arasında maalesef bir komodinlik mesafe kaldı. Belki videoda görmüşsünüzdür. Öyle yani genel olarak çok da yurt hakkında söyleyebilecek bir şeyim yok. Size bir de bahçesini gösteririm. Yemekhanesi buranın büyük. Çünkü e, yurt A'dan F'ye kadar. A, B, C, D, E, F. altı bloklu sanırım ya. Emin değilim. İşte e, bayağı bir bloğu var ve e, her, her blokta da üç kat var ve çok fazla oda var karşılıklı, az önce gördünüz. Bu yüzden çok fazla öğrenci kapasitesi var ve e, üç bin falan olması lazım. İşte yemekhanesi de Eskişehir K Y K'nın yemekhanesinden daha büyük bu yüzden.
Ee, öyle yani çok da artısı yok aslında. Tek artısı bu yurdun bahçesi. Bahçesi çok güzel açıkçası. Yani bahçesini seviyorum. Ama tabii bahçede ne kadar vakit geçirebiliriz? Yani yaz kış sadece yazın böyle bir ay akşamları falan ki vaktimizi bahçede mi geçiriyoruz? Önemli olan tabii ki de odalar. Odalar da böyle.